Yanında bulunanlar, efendim ne oldu? Kim kurtuldu? Bizim Necmettin irtihal etti, Fahrettin irtihal etti. Bir tefsir sahibi. Allah'ımız Celle Celaluhu melekleri vasıtasıyla sordu. Allah'ı nasıl tanırsın? doksan dokuz delille ispatlayan Fahrettin Razi cevap veremedi. Sükût etti, gözleri ayrıldı kaldı. Allah'ımızın lütfu ve keremi yetiştik. Söyle ey Fahrettin, Habibullah Cenab-ı Hakk'ı nasıl tanımışsa ben de öyle tanırım der demez, elhamdülillah kurtuldu der. Şazeli meşayihinden bir zat, evlatları bir yerde toplanırlar, toplanırlar. Biri der ki, acaba üstazımızın şu bu halimizden haberi var mı? İçlerinden biri der ki burada olsa bilirdi ama uzakta nereden bilecek? Allah'ın izniyle tabi Cenab-ı Hak bildirirse bilirler. Her şey onun elinde. وَلَهُ كُلُّ şey. Her şey onun kudretinde. وَلَهُ كُلُّ şey. Her şey ona aittir. Dilerse Cenab-ı Hak. Bir el yakasından tutar, tanıyamadığı bir yere atar. Çok zahmetlerle yerine ve yurduna gelir. Üstazı onu davet eder dergahına. Der ki yorgundur. Hayır, yorgun da değil, getirin onu. Gelir, evladım, ölürken yetişmeyeceğiz Allah'ın izniyle. Kabirde yetişmeyeceğiz. Kalkarken yetişmeyeceğiz. Defter alırken yetişmeyeceğiz. Mizan ve sıratta yetişmeyeceğiz de neden intisap etti? Anadolu erenleri değil, hep hakkın dostları, sevgi ve muhabbet duyduğumuz zaman üç kimsenin şefaati vardır. Birisi de ulemayı kiramındır. Bunlar aynı zamanda ilim ehli insanlardır. Bizzat şahit olduğum bir hadise var. Ne yapalım? Sevgili Efendimiz'i her yere davet ettiler. Bursa'ya davet ettiler. İstanbul'a davet ettiler. Vesair yerlere hep davet ettiler. Geçen Hamdi hocanız da bunu söyledi. Sami Ramazanoğlu Kaddesallahu Sırrı Hazretleri yerlerinde bulunmalarını tavsiye buyurduğu için kalırlar. Yoksa her yerden isteniyordu. Her yerde hizmet gören insanların, insanların nasıl bu manevi vazifeyi yapacaklarının da esaslarını kendileri belirliyorlardı.
Çünkü müstakil de bir durumları vardı. Yine Sami Ramazanoğlu üstazlarının bildirdiğine göre Hasan Efendi ders verir, sohbet eder ve halinden de faydalandırır. Bu çok önemlidir. Gördüğüm bizzat huzurlarında oturduğumda bir kimsenin ilk oturuşuyla kalkışı arasında fark vardı. Soruyor sahabe-i kiram. Diyorlar ki, diyorlar ki Ya Resulallah, Allah'ın velileri nasıldır? Onlar görüldükleri zaman Allah hatıra gelir. Bu şu demektir. Bu ahiret amellerine karşı çok büyük bir sevgi ve muhabbet içinde olurlar. Cenab-ı Hak'tan diliyoruz, Mevlamız bunları hiçbir zaman eksik bırakmasın. Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sirruh hakikat ehli ve ilim ehli diye de ifade buyurur. Sofrasını topladı. Biz ancak, biz ancak köşesinden, kıyısından anlatabiliyoruz buyurur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ümmetin içinden bir grup insan Allah'ın izniyle kıyamete kadar hak üzere gitmeye, dini hakkıyla temsil ve tatbike muvaffak olacaklardır. Hicr suresinde dokuzuncu ayeti celilede Estaizu billah İnna nahnu nezzelna zikra ve inna lehu lehafizun. Kur'an'ı biz indirdik, biz onu biz muhafaza ederiz. Her devirde bu dinin gerçek temsilcileri bulunacaktır. Bir esas asırlarca devam etmişse bunun iki sebebi vardır. Bir, fıtrata uygun oluşu, ikincisi de toplumla irtibatındandır. Tasavvuf da bunlardan hiç şüphesiz biridir. Biz Mehmet Emin kardeşinizle beraber Van'a davet edildik. Tabii kendisi büyük bir hazırlık yapmış. Profesör. Çok güzel slayt gösterileriyle konuşma yaptı. İmreniyoruz. Tabii son görüşme bize kaldı. Ne konuşacağım onu öyle tasavvura çalışıyorum. İfademiz şu oldu. Bir velinin tarifi fıtratı bozmamaktır. Bunlar fıtratı bozmayan ve toplumla çok güzel geçinen kimselerdir. Hepsini ayeti celileye dayandırıyorum. Estağfurullah. Huvellezî ba'ate fil ummiyyîne rasûlen minhum yetlû aleyhim âyâtihi ve yuzekkîhim ve yuallimuhumul kitâbe vel hikme ve in kânû min qablu lefî dalâlin mübîn.
Hem Bakara suresinde hem de Cuma suresinde geçer. Kendi içinizden ümmi bir peygamber. Bak kendi içinizden buyuruyor. Sizi itikaden düzeltecek, amelen düzeltecek, ahlaken düzeltecek, nefsinizi olgunlaştıracak, ruhen kemale erdirecek hayırlı kimselerdir diye buyuruluyor. Kendi içlerinden çıkmıştır. Ve cemiyetin derdini çok güzel biliyorlar. Ve sıkıntılara da deva olan Allah'ın izniyle kimselerdir. Ne oldu? Şimdi üstazımız oturuyorlar salonda. Böyle pencereye de bakar vaziyette buyurdular ki ben ilmimi gizliyorum. Hasan-ı Basri Hazretleri rahmetullah aleyh bazen sohbetlerinde, vaaz-ı nasihatlerinde coşar. Kendinden de geçer. Derler ki efendim, bu kıl çulun içerisinde Rabiatül Adeviye geldi mi? Siz bir ilim deryasına dalıyorsunuz. Nedir bu? Sebebi nedir bunun? Buyurur ki biz lokmaları fillerin ağzına göre ayarlıyoruz. Karıncaların ağzına sığmıyor. Velhasıl biz bu Anadolu erenlerini vesair hak dostlarını kapalı bir sandık gibi ahirete gönderiyoruz. Ancak dışına sızanlardan bir bal, tulu diyeyim artık, o sızıntıları görüyoruz. Kapağını kaldırabilmek onların haliyle hallenmeye bağlı. Bir defasında Bursa Uludağ'da Sami Ramazanoğlu Kaddesallahu Sırra Hazretleri Estaizu billah Ya eyyetühen nefsül mutmainne irci'i ila rabbike radiyeten merdiyye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti sallallahu aleyhi ve sellem. Fecir suresinin son ayetlerini okurlar, bir mana verirler. İşte ey süzülen ve durulan nefis, dön Rabbına, sen ondan, o da senden razı olarak diye bir mana verirler. Tabi anlaşılır. İkinci bir manada zorlanırlar. Üçüncüsünde cemaatin gözleri ayrılır. Bakar ki anlama durumu çok zayıf, bitirir. Onlar da kendilerini anlayacak, kendilerini tanıyacak kimseleri istiyorlar tabi. Hiç şüphesiz. Hikmet sahibi olduklarını, bunu maddeler halinde ancak verebileceğim. Birincisi istikamettir.
İstikameti az bir açacağım, o kadar. Esanla. Ulaike ma'allezine en'amallahu aleyhim minen nebiyyine ve sıddîkîne ve şuhedâi ve salihin. Fatiha suresine baktığımız zaman İhdina sıratel müstakim sıratellezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Sadakallahu azim. Bu ayeti cellede nimet verilen kimseler bahsedilirken hemen hemen her tefsirde bu ayet celleyi okur. Nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihler. Nebilerin hayatı gibi bir hayat yaşamak, şehitlerin hayatı gibi bir hayat yaşamak. Şehit deyince sadece muharebe meydanında, muharebe meydanında ruhunu Rabbimize teslim eden kimseler değildir. Yerine göre aşkın da şehidi vardır. Daha sonra, daha sonra sadıklar ve salihler, bunların yaşadığı gibi bir hayat yaşamak. Hazreti Ömer radıyallahu anh der ki, Sıddık-ı Azam'ın irtihalinden sonra, ey Sıddık, bize öyle bir görev bıraktın ki çok ağır. Sen öyle riayet ettin ki emri ilahiye, şimdi biz ne yapacağız der. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın benden sonra bir nebi gelse Hazreti Ömer gelir diye buyurdu. Yine iki cihan güneşinin sallallahu aleyhi ve sellem cennet ehlinin kandili Hazreti Ömer'dir diye buyurduğu, dilinde hak vardır diye sitayişle, övgüyle bahsettiği Hazreti Ömer radıyallahu anh böyle diyor. Bunların hayatı gibi. Nebilerin, velilerin, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin Kur'an-ı Azimuşşan'a muvafık yaşantısı gibi bir yaşantı. Bunu temin edeceğiz ve tekrar söylüyorum. Hud suresindeki Estağfurullah. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Zalimlere asla rükün olmayın, destek olmayın. Onların yaşadığı gibi bir hayat yaşamayın. Bir defasında Sami Ramazanoğlu Kaddesallahu Sırrı Hazretlerine bir çocuk gelir. Çok küçük bir çocuk. Belki de yeni yürüyor. Bir şortla gelir. Buyururlar ki, kadının tesettürü neyse erkeğin de tesettürü odur. Üzerini giydir. Öyle riayet ederlerdi ki, mübarek Efendimizin yaşantısını biliyorum biiznillahü teala. Öyle riayet ediyordu ki kendileri, Yeşilhisar içmecesinde tavrımızı ona benzetmek için söylüyorum. Sevginin işareti uymaktır.
Sevginin işareti onların halleriyle hallenmektir. Yoksa kuru bir davadan başka bir nesne olamaz. Şifalı sular var ve içimi zordur. O suyu aldığınız zaman bir anda tepenize dikeceksiniz. Ve af buyurun, çokça dışarıya çıkar. İçmenin, içme diyoruz, oranın görevlilerinden bir zat ona sordu, dedi ki ne kadar içeyim? yirmi üç bardak dedi. Şu bardaklar gibi değil, çay bardağı kadar. İçiyorlar ve yemeleri de çok az. Melek boyu bir insanı kamil, bir mürşit. Bundan dolayı sıkça çıkıyorlar. Onların ibriklerini taşıma görevi de bize düştü. Elhamdülillah taşıyor. Her gidiş çıkışta kurulanmak için çok temiz bezler kullanıyor. Bir kullandığını ikinci defa kullanmıyor, yıkıyor, tekrar kullanıyor. Kurulanıyor o bezler. Kimse düşünmez bunu. Arka arkasına çıkmıyor. Her çıkışta, her çıkışta o bez parçalarını yıkıyor. Geliyor, abdest alıyor. Abdest alışını Ankara merkez vaizlerinden emekli olan bir zat diyor ki ben Hacı Bayram'da yıllarca vaaz-ı nasihatte bulundum. Abdest tarif ettim ama edememiş. Bir defa Sami Efendi Hazretlerinin rahmetullah aleyh, rahmeten vasiha abdest suyunu döktüm, gördüm ki gerçek abdest öyle alınır. Biz dinimizin emirlerini biliriz ama yaşamayı onlardan öğreniyoruz. Burası çok önemli. Çünkü bizzat şari'i görüyor o. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşantısını görüyor. Buna şahit. Dahasını söylemekten dilimi tutmaya çalışıyorum. Her defasında abdest alıyorlar, tekrar çıkıyorlar. Bu hallerini, rabıta dendiği zaman bu hallerini yaşayabilmektir. Dışımız belki bir diğer kimseler gibi olabilir ama içimizi nur etmeye çalışacağız. Zahirde bikane var, batında derya dil o. Hüseyin Nuri diye bir zattan anlatılır. Bir zat yoldan geçerken bakar ki bir genç, kolları sıvalı, başı taranmış bir vaziyette. Yanında kadınlar, önünde içki bardakları. Bazen de böyle bir içkicinin sayhası gibi sesler çıkıyor. Diyor ki Allah Allah, yabancı kadınları almış karşısına.
İçki bardaklarından da yudumluyor, kendinden de geçiyor sarhoş deyince çağırıyor. Diyor ki evladım bak şu bardaklar içki bardağı dediğin bal şerbetidir. İç de bak. İçiyor bal şerbeti. Şu kadınlar benim zevcem, benim kızlarım, benim yavrularım. Onlara dini mesaili anlatıyorum. Dini meseleleri anlatıyorum. İslam dininin esaslarından bilgiler veriyorum. Eğer bağırıyorsam aşkı ilahi ile kendimden geçiyorum. Bu kimse kimdir? Allah'ın velilerinden, tabakat ricalindendir. Velilerin anlatıldığı eserlerde geçer. Tabakatül Kübra'da. Zahirde bikane var, batında derya diyor. İnna Allaha la yanzuru ila suverikum ve emvalikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Allah'ımız Celle Celaluhu bizim suretlerimize bakmaz. Mallarımıza, mülklerimize de bakmaz. Sadece gönüllerimize nazar eder. Şu anda biz velilerden anlatınca bir hatırayı nakletmek isterim. İstanbul'da üstazımızla Sami Ramazanoğlu Hazretlerini ziyarete gidiyoruz. Üstazımızın giyim ve kuşamları da çok temizdi ve çok güzeldi. Bir ceketleri vardı, onu çokça giyiyorlardı. İstanbul'un da beyefendilerini görüyorum, takım elbiseler giyiyorlar. Çocuk olduğumda, yoksa kendimi bilsem onu söylemezdim. Dedim ki bu ceketin yerine başka bir ceket olsaydı, bir takım olsaydı. Öyle bir huzurla gidiyorlardı ki, keşke o anda kameralar onları çekseydi. Bir üstazının huzurunda oturuşun edebini bir gösterseydi. Onun mübarek eline varışlarını bir gösterseydi ah. Öyle bir ellerine varış ki tarifi mümkün değil. Nasıl bir tazim, nasıl bir sevgi, nasıl bir saygı. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabıyla otururken Ali Kerremallahu Veçhe Efendimiz geldi. Arzu buyurdular ki yanı başıma otursun. Kimse de bunu anlamadı. Fakat Sıddık-ı Azam dizini çeker çekmez Ali Kerremallahu Veçhe Efendimiz'e yer verince buyurdular ki büyüğün kıymetini, alimin kıymetini, arifin kıymetini, sadık ve salih insanların kıymetini yine onlar bilir. Buyurdular ki evladım, bu kapıya öyle kimseler geliyor ki onlar bizim dışımıza değil içimize nazar ederlerdi. Onlar içleriyle ve dışlarıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek adet seniyesine uyan sevgili dostlardandı.
Biz de yuhşerul mer'u ma'a men ahabbe, el mer'u ma'a men ahabbe hadisi şerifiyle Allah'ımıza niyazda bulunuyoruz. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Kişi sevdiğiyle beraber haşru cem olacaktır. Biz onlar gibi olamasak bile bize bakın bir Arabi teselli bulacağımız söz söylüyor. Ya Resulallah, bir kimse var ki bir kavme imreniyor. Onların yaptığı gibi amel yapmak istiyor ama buna muvaffak olamıyor deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kişi sevdiğiyle beraberdir buyuruyor. Bizim de halimiz bu. Cenab-ı Hak sevgisini gönüllerimizden sevgilerini almasın. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Ali Ramazan Dinç Hoca Efendi'nin Kalbi Selim sohbetini dinlediniz.